Merhaba arkadaşlar. Duanız olmasaydı neye yarardınız ee, anlamında e, bir ayet var Kur'an'da. Bilenleriniz bilir. Şimdi duaya ilişkin e, öncelikle şunu söyleyeyim. Hani dua, Allah'tan istemek, Allah'ı tanımanın, Allah'ı e, ilah edinmenin e, bir göstergesi aslında. Yani her şeye gücü yetenin Allah olduğunu e, kabul etmek, içselleştirmekle ilgili bir şey bu. Yani Allah'ı tanımakla ilgili, Allah'ı kabul etmekle ilgili, Allah'a iman etmekle ilgili. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bu bir diyelim. İkincisi de e, yani ben kendimden hareketle ancak e, biraz konuşabilirim. E, şimdi önceden hani gençlik yıllarımızda, çocukluk yıllarımızda hani dua deyince böyle e, çok kişisel çıkarlar ya, işte okulsa okul başarısı, hayat başarısı, işte çalışma başarısı, hani böyle hep şey e, e, kişinin, benin, ben e, mutlu olmasıyla ilgili işte Allah'tan hep istenen şeyler. E, ama şu an görüyorum ki yani e, Allah'ın nimeti üzere olmak, e, hani e, yanlış yolda yürüdüğü halde kendini doğru zannetmek. Yani bun, hani bundan olmamak için, böylelerinden olmamak için Allaha dua etmek. Ee, verdiği her türlü nimeti onun rızasını kazanmak için doğru değerlendirmek. Hayatı israf etmemek, Allah'ın verdiği imkanları, nimetleri israf etmeden doğru değerlendirmek. Ee, onun hudutlarına göre, onun çerçevelediğine göre e, ki bizim için nimettir, o tertemiz elbisedir, e, göre olmak. Yanlış bildiklerimizi bize göstermesi ve gösterdiği yolda ayaklarımızı sabit kılması. Çünkü bir nimet bu. Yani hani e, hak üzere olmak, doğruluk üzere olmak nimetse, ki bizim için öyle, bu nimet üzere olmayı istemek. Yani duadan tabii ki e, Bireysel isteklerimiz, işte bir hastalıktır ya da bir sıkıntıdır hani veya işte bir e, olmayan, hani bir türlü olamayan, bir türlü gelemeyen şeyi istemek, tamam, bunlar da tabii ki hakkımız var. Veya işte bizim gücümüzün yetmediği bir takım e, durumlarda e, tuzak kuranların tuzağından Allah'a sığınmak, bireysel ihtiya- bireysel talepler tamam, burada sıkıntı yok ama sadece bireysel talepler, e, hani maddi talepler e, den oluşması ve duadan bunu anlamayı doğru bulmuyorum. Allah'ın nimeti üzere olmanın e, olmak ve e, yanlış da olunuyorsa bundan e, bunu e, bize hatırlatması, doğru da doğruya bizi kanalize etmesi gibi Allah'ın e, dini üzere olmakla ilgili dualar aslında benim için e, daha birincil anlamda e, e, dua niteliği taşıyor artık. E, ya Kur'an'a baktığımız zaman bu her ikisinin örneklerini de görüyoruz. E, ama hani Allah'ın dini üzere olmak e, çok başka bir şey. Hani e, takdir edersiniz ki. E, işte bu başka bir şey ol, olanı e, istemek e, aslında hani o işte duanız olmayaydı neye yarardınız daki e, daha çok birincil karşılığının bu olduğunu e, düşünüyorum. Yani daha hani bu konuda hani biraz daha uzatsak da söyleyeceklerim bunların ötesine geçmeyecek. E, o yüzden umarım e, doğru ifade edebilmişimdir. E, görüşmek üzere.